Ramazan güzeldir.
Geceleri dolanırım, fedakarlık yaparım. Bahşişimi alamazsam tavrımı koyarım.
Davulcu!
Aha, aha.
Davulcu! Davulcu oğlum!
Emret abla.
Oğlum sana zahmet aşağıki fırından iki pide alıp sepete koyar mısın? Ben sepetle parayı sallandırıyorum şimdi.
Aha.
Hadi.
Bak ya.
Davulcu? Madem öyle, işte böyle. Aa! Davulcu! Davulcu getirsene paramı. Ay kör olmayasıca. Sen geçersin buradan yarın akşam bir daha. Kime söylüyorum ho?
Allahu Ekber bakkal amca. Ne diyorum ben ya?
Oğlum sen bu işi öğrenemeyeceksin ha. Bak gene tutturamadın.
Dur dur ya, şeydi ya. Heh, eşheden la ilahe illallah. Da o kadar uzun değildi ya. Ya şeydi ya. Heh, selamünaleyküm bakkal amca.
Ha, aleykümselam. Bak biraz daha çalışırsan olacak. İyi gidiyorsun ha.
İki ekmek alayım ben.
Ekmek? Hayda. Bunlar ekmeği getirmediler mi ya?
Yok mu ekmek?
Bak şimdi sen sorunca fark ettim ha. Yok ekmek.
Hayda.
Oh. Kahveci ne kadar oldu benim borcum? Kaç tane çay oldu?
Bakıyorum. 2, 4, 6, 8, 9.
9. Kaç paraya yapıyor yani keşine bunu?
4,5.
Tamam. <laughs> Bak ya o zaman ver bir tane daha şöyle hararet alsın ya.
Ah, vereyim.
Kahveci. Şunu iki beşlik yap bakayım.
Geliyorum.
Hop.
Ver bakayım. Tamam. Al bakalım. Aslında o da benim hakkım da. <laughs> Boş ver. Al bakayım sen de şunu. Al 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 al. Hop. <laughs>
Ya 5 lira için değer mi davulcu ya? Anam.
Madem öyle işte böyle. Vay ahlaksız herif.
Ver onu ver. Bırak bari çayı içelim.
Hiç ağlama. Adam bahşişini alıyor. Zamanında verseydik bunların hiçbiri olmayacaktı. Bu ne ya? Madem öyle, işte böyle. Bak görüyor musun? Kaşla göz arasında beni de kandırmış namussuz.
Kevin Costner gibi olacağım değil mi? Bakayım bir. Dur. Tarak sevmiyorum. Dur. Sana yemin ediyorum aynı Kevin Costner ya. <laughs> Bak ya. Bak şuna bak. Şşt, Kevin buraya bakar mısın? Faraz abi söyle söyle. Kevin efendim. <laughs> Aynı Kevin ya. Bayılıyorum herife. Onun bir şeyi vardı, bir filmi vardı. Böyle kurtlarla bir münasebetim vardı. Kurtlarla ne yapıyordu o ya? Ödül mödül aldı oradan. Neydi onun? Kurtçu Kevin ve kurtlar mı? Kurtlar. Neydi? Ne kadar borcum?
15 ver yeter.
15.
Al bakalım.
15 dedim.
Tamam. 5 senin baş. 5 de sen çırağın baş. Yani oradan kestim yani.
Ayıp değil mi kardeşim ya? Zorla bahşiş alıyorsun ya. Adam belki vermeyecek.
Eyvallah, ben de onu söylüyorum abi yani bu mahalleye bir haller oldu ya. Eskiden böyle baş ardını arkasını aramazdık, sormazdık, şey ettirmezdik yani. Eyvallah. Bu da senin başın olarak aldım abi. Hadi kalın sağlıcakla. Kevin. <laughs> Bak aynı Kevin'im ya. Şşt, Kevin. Benimle mi konuştun? Bana mı dedin? <laughs> Nasıl da havalı herif ya. Bir de bir reklamda mı oynamıştı o ya? Neydi onun adı?
Ne tuhaf adam bu ya.
Boyayalım abiler. Ballamazsa bir dava. Boyayalım abiler. Ballamazsa... Aha.
<laughs> Hadi bakalım at bakalım bir boya.
Ya sen bana bir siftah at, ben sana kese bile atarım yavrum, rahat ol.
Allah Allah, nereden bileyim bu alanda iyi olduğunu boya işinde? Önce sen bir yap, ondan sonra hallederiz yani bir şekliyle.
Allah'ım ya Rabbim ya, dalga mı geçiyorsun, adam mı seçiyorsun anlamadım ki ben seni. Senin kafan ne biçim çalışıyor oğlum ya? Ya sen şimdi böyle kapı kapı gezmiyor musun? Geziyorsun. E şimdi bu kapısını çaldığın adamlardan bir tanesi sana dese ki, ya bak davulcu, davulu güzel çalıyorsun ama sesin de tırtmış, ne yapacaksın?
Allah Allah, hayatta böyle bir şey mümkünatı yok. Çünkü hem bir müzik kariyerim var. Ya müzik sanatıyla içli dışlı ya defalarca Adnan Şenses konseri seyretmişliğimdir. Stüdyo çalışmalarım var. Ondan sonra çok kıymetli tornavistlerle çalıştım ben ya. Kim diyecek onu ya?
Ya bırak bana gider yapma, soruma cevap ver ya. Alacağın mı almayacağın mı?
Alırım. Her türlü alırım, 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 alırım.
Allah'a ha dur dur. Sen ha anladım ben seni. Ha anladım ben seni, çözdüm ya şimdi vallahi. Huylarımız aynı biliyor musun? Vallahi diyorum billahi diyorum bak. Ama ben de senden o parayı alırım biliyor musun? Rahat ol dur. Ben de işte Bursa'daydım, yeni geldim ya.
Hayırdır, akraba ziyareti falan mı?
Yok ya, benim ufak bir mevzu vardı da cezaevindeydim, yeni çıktım. Ayağa koysana sen şuraya bir ya.
Yo bu yeterli. Bu ne kadar şimdi, bu emeğin bir karşılığı var tabii yani.
Azıtmış bu herif vallahi ya. Hayır bu Ramazan resmen adama çalıştım ben. Daha evvelde tek bahşiş veren benim.
Adam bildiğin takasa giriyor abi. Ay belki ben oruç tutmuyorum.
Evet, evet.
Ya o değil de daha bana bulaşmadı. Bir gelsin bakalım, bir de benden istesin ne olacak.
Günahını almak gibi olmasın ama senin ekmekler ne olmuş abi?
Hadi canım. Yok artık. Abi ekmekler dünyanın parası ya.
Olur mu öyle şey ya? O çocuk 5 liradan fazla bir şeye göz dikmez, ben biliyorum ya.
Ben bilmem, söyleyeyim dedim. Kuyumcunun da iki altını eksikmiş.
Bilen biridir abi. O bilen birisidir. Gidecek altın çalacak. Kuyumcudan.
Azıtmış bu herif vallahi ya. Resmen haraca bağladı bizi ya. Altında mı kalacağız bunun? En son haraç isteyenin başına neler geldi bilmiyor musunuz?
Ya evet, onu ben hiç unutamıyorum zaten. Nasıl adama beddualar etmiştik değil mi? Çok günaha girmiştik.
Lokantada dün yemek yemiş. Parasını vermemiş. Bahşiş alacağım var demiş.
Ama dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Hesabı 5 liraya denk getirmiş.
Ya abi üçü beşim var. Hıdır ters bir adam olsa üzerine bir dünya dayak yer ya.
Yemiş zaten. Bizim duraktaki taksisine yapmış aynı şeyi. 7 lira tutmuş, 2 lira vermiş. 5 lira da benim bahşişim demiş. Metin abi çok pis dövmüş bunu. Bir de üstüne hala parasını vermemiş adam ya.
5 lira ama değil mi?
Abi sen kimden yanasın? Hep 5 lira.
Ya kardeşim adamın kendisine belirlediği tarife 5 lira. Anlamıyor musunuz? Yani kendi içinde tutarlı. Ha, birisinden 6 lira istesin, karşısında beni bulur. O kadar.
Abi sen kimden yanasın? Hep 5 lira 5 lira.
Bütün mahalleli seni konuşuyor. Allah daha çok versin, parayı götürdü diyorlar.
Bak ya. Daha alacaklarımızı tahsil edemiyor Selim abi ya.
Mahalleli öyle demiyor. Hepimizi araca kesti diyorlar.
Allah Allah. Ben gece boyunca davulumu çalayım, sanatımı icra edeyim, bahşiş toplamaya gelince de haraççı mı oluyorum yani?
Sonuna kadar haklısın. Ben senin yanındayım kardeşim. Madem kalkıyorsun sahura, ver adamın parasını ya. Öyle değil mi?
Ver adamın parasını, öyle değil mi Selim abi? Sen de ver ama ben senden hani...
Ne diyorsun be?
<laughs> Tabii canım.
Ben dalmışımdır ondandır. Akşam gel ben veririm.
<laughs> Bak Selim abiye bak ya. 3 tane pide, bir de 50 kuruş. Hop. Numara. Bir de 50 kuruş verdi benim.
Arkadaşım sen para vermedin zaten.
Ya ben zaten teorik olarak 5 lira alacağım. Ya ustana söyle, o biliyor haydi.
Ne ustası, fırın sahibiyim ben zaten.
Ya bırak bu numarayı ya. Bırak ya. Yok ben fırının sahibiyim. Yok ben bu evde oturmuyorum. Yok efendim, annem evde değil. Yok başka bir dine mensubum. Hadi 50 kuruş sende kalsın yakışıklı. Selim abi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Ne diyor bu ya? Oğlum versene parasını.
O davulcu davulcu. Bahşişi 5 liraya fix demiş, onu söylüyor. 7 pide alayım abi. Eyvallah.
Sen de vermeyeceksen parasını ben anlamam. Zorla bahşiş mi alınır?
Cüzdan? Cüzdan nerede benim abi ya? Cüzdan kayboldu.
Sen de vermeyeceksen yani benim paramı. Arkadakinin numarası ne acaba?
Vallahi bende 100 lira var. Bozuk yok.
Al işte.
Gitti resmen cüzdan ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Allah hayırdır abi? Ne oldu Selim abi ya, kuş mu yok ne oldu?
Ya ne küslüğü bu oğlum? Cüzdanım çalındı, sinirlerim çok bozuk. Bırak Allah aşkına ya.
Vay. Abi. Ya çok ayıp abi ya şu yaptın. Yani 2 kuruş para için ya. Hiç değer mi abi? Ne gerek var böyle şeylere ya? Sen de öğrendin ya bu işleri.
Yalan mı söyleyeceğim oğlum sana? Borcum mu var? İnanmıyorsan ara. Ne yapıyorsun?
Ara dedin abi, arıyorum ben de.
İnanmıyorsan ara dedim.
Ya abi bırak Allah aşkına, bu ne ya? Bu Allah aşkına bu. Para yok diyorsun abi, bu ne? 2 lira para var burada ya. Ayıp diyorsun ya.
Oğlum cüzdanın... Cüzdan... Ya tamam ulan, o da başımın gözümün sadakası olsun be.
Allah Allah. Hem suçlu hem güçlü ya, şuna bak ya. İnsanlara iyilik de yaramıyor ya. Tövbe tövbe. Yenge ne haber?
Ne oldu Selim abi? Hani sadece hakkını alıyordu seninki?
Kardeşim cüzdanda sadece 5 lira olsa tamam. Helal hoş olsun. Ama kimlikler var, ehliyet var, nüfus cüzdanı var ya.
Kuyrukta çalındığına emin misin abi?
Herhalde Ekrem. İnsan cebindeki cüzdanı bilmez mi oğlum ya?
Babam burada mı?
Yok abi.
Gören olmadı mı bugün hiç?
Hayırdır Cevat, ne oldu ya?
Babamı kaçırmışlar.
Davulcu mu kaçırmış?
Ne yapsın davulcu babamı? Ne davulcusu?
Ya panik yapma, belki bir yerde takılmıştır.
Abi eve telefon ettiler. Baban elimizde diye fidye istiyorlar.
Ne kadar istiyorlarmış?
8500 lira.
Bak buyurun. Demek ki davulcu değil kardeşim. Davulcu olsa 5 isterdi.
Abi tutturdunuz bir davulcu diye gidiyorsunuz ha.
Polis haber verdin mi?
Yok, vermedim daha. Çok meşgul ettik komiseri de zaten. Dedim bir bakınayım. Belki bir gören vardır.
Abi haber vermek lazım ya, bu önemli bir mesele. Mahmut Emmi'yi bulsun, sonra da şu davulcuyla konuşsun. Ben de ekmeğin zararını çıkarırım belki.
Ne davulcuymuş arkadaş.
Bak ya ne kuyumcusu komiserim ya.
Oğlum kuyumcudan 2 tane altın çalınmış, en sonunda kuyumcuya sen girmişsin.
Ben mi varmışım sadece komiserim ya? Benim üstüme mi kaldı ya?
Ne yapıyorsun lan? Ne zıp zıp zıplıyorsun lan öyle? Elektrik falan mı veriyoruz? Dursana oturduğun yerde lan. Allah Allah. Bana bak. Berbere gitmişsin, parasını vermemişsin. Kahveye gitmişsin, kahvecinin parasını vermemişsin.
Efendim benim Ramazan bahşişi vesilesiyle onlardan alacağım vardı zaten. Yani para karşılığında mal almak gibi böyle hani borçlarına mahsus ben şey ettim ben onu.
Hasta mısın sen, manyak filan mısın lan? Sen şehir eşkıyası mısın? Ne yapıyorsun? Haraç mı alıyorsun sen?
Borç kapatıyorum ben ya.
Yok ya, barış kapatıyor. Peki Taksici, fırıncı onlar ne olacak ha? Onların da parasını vermemişsin. Ya oğlum mahkemeye verecekler, sürüm sürüm sürüneceksin, anlaşıldı mı?
Vallahi fırıncıyı bilemem efendim ama bu taksici zaten kendisi defaeten beni dövmüşlüğü vardır. Ve ağzım burnum bir güzel şişirmişliği vardır. Ya ben ondan şikayetçi olmuyorum. O nasıl benden şikayetçi oluyor ya?
Peki Selim'in cüzdanını kim çaldı lan?
Vallahi billahi ben çalmadım ya.
Ekmek.
Ha? Ağzını öpeyim komiserim. Getir ekmeği el basayım ya.
Vallahi lan delirteceksin beni ha. Yani geldiler şimdi, gelecekler, geliyorlar ha. Onu söylemiyoruz. Oğlum ekmeği kim çaldı diyoruz. Ekmeği kim çaldı?
Vallahi billahi bu sahneyi yaşamıştım. Sabahtan beri ben yemin ediyorum ya, artık yeminime de mi itibar... Vallahi billahi ben çalmadım ya. Vay be abi. Vay be, çok ayıp ettiniz ya. Hırsız değilim ben ya. Can sağ olsun. Müdür ya bir davul vardı benim ama bu tokma şeysi falan. Bir kurtarıver onu ya. Yok.
Abicim senin ne işin var burada? Gitmedin mi sen teraviye?
Sana ne ya? Sana mı söyleyeceğim? Sen münker misin, nekir mi ya? İn bakayım orada, ne yapıyorsun orada? Yaşa.
Hiç, tırmanıyorum öyle.
İn dedim sana.
Sana ne kardeşim ya? Senin mi evin?
Evet.
Harbi mi? Abi bu plazma senin mi? Bu davulculuk iyi kazandırıyor sana, anlaşıldı.
Benden günah gitti. Yes. Vallahi sabaha kadar atar insene. Vallahi aha. Aha gitti. Aha bak.
Mustafa. Gel bakayım gel. Arkadaşlar. Sizi akşam akşam buraya toplamamın sebebi işte şurada görmüş olduğunuz arkadaş. Cebinin cüzdanı bu arkadaşın cebinden çıktı.
Selim'in, benim.
Selim'in cüzdanı bu arkadaşın cebinden çıktı. Evet. Kuyumcuyu da bu arkadaşımız soymuş.
Çocuk suçunu itiraf etti. Selim'in cüzdanını o çalmış. Kuyumcuyu o soymuş. Davulcunun evine girerken de davulcu yakalamış almış buraya getirmiş.
Aa!
Gencecikmiş daha ya.
Vay be.
Yazık değil mi oğlum? Ömrünü yedim be.
Yücel'in yaşında ya.
Bir komiserim şey ne oldu? Benim cüzdanda ehliyetli nüfus kağıdı falan vardı.
Tamam tamam onları bulduk. Burada içeride çıkarken sana verecekler.
Allah Allah. Ya bu davulcuya da çok ayıp ettik ya.
Yok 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 yok. İşte biz onun için zaten buraya çağırdık davulcuyu. Belki hepinizin söyleyeceği bir şey vardır.
Tabii.
Tabii.
Ne desek laf. Kusura bakma kardeş. Özür dileriz.
Kusura bakma hakikaten.
Komiserim. Bu çocuk benim ekmekleri ne yapmış?
Ekmekleri o çalmamış.
Benim ekmekler ne oldu o zaman?
Komiserim yalnız vallahi ayıp ediyorsunuz ya, ben ne yapacağım onun ekmeklerini çalacağım diye.
Aman be kardeşim ya, aman gören de seni kemancı zannedecek ya. Davulcu be. Tamam ya. Ne hassassın be kardeşim.
Babam?
Ne babası?
Söylemedim size değil mi?
Söylemedim.
Babamı kaçırmışlar.
Ayda.
Ah! Kim? Ya ne yapsınlar Mahmut Emmi'yi kaçırıp be?
Vallahi ben de anlamadım. 8500 lira fidye istediler.
Aa, o öyle değildir o. Onun 500'ü pazarlık payıdır. Düz 8. Tabii canım.
Doğru söylüyor. Evet.
8000 de iyi para bir anda böyle.
Evet. 8.000 iyi para. Evet. Ya ne yapsınlar Mahmut Emmi ya? Yani iyi adamdı be. He? Bak şimdi ya. Vallahi üzüldüm yani ha. Hakikaten.
Vah vah.
Vah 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 vah.
Komiserim.
He.
Vallahi ben sarı kızın abilerinden şüpheleniyorum komiserim.
Sarı kızın abilerinden? Ya canım sen de sarı kız. Yok be birader sen nereden çıkartıyorsun be?
Sarı kız kim ya?
Uzun mesele, gönül işi.
Ha.
Nasıl yaparız komiserim?
Vallahi bende yok ki yani. Ben altı üstü bir devlet memuruyum. Ama bir hatuna sorayım belki yatak altı matak altı böyle altını altını vardır.
Öyle değil komiserim. Kaçıranları yakalamak anlamında yani.
Ha ya birdenbire hemen ben de mevzuyu paraya şey yaptırıyorum ya. Mahmud emmi olunca insan ister istemez böyle duygusal davranıyor yani. Mahmud emmimiz ya kolay mı ya? Hay Allah çok üzüldüm yani. Bak şimdi. Çok iyi insandı ya. Çok iyi adamdı ya.
Vah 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 vah.
Vah vah vah. Hakikaten.
Ya hala iyi adamdır komiserim. Ölünün ardından konuşur gibi demeyin öyle. Korkutuyorsunuz beni.
Hı?
Yok artık. Onu da mı davulcu kaçırdı diyorsunuz?
Bismillahirrahmanirrahim komiserim yapmayın vallahi ağlarım şurada kalbim inecek aşağı.
Ay yarabbim ya, ay yarabbim ya, ay yarabbim ne kadar sazansın sen ya. Davulcu ya.
Duygusal bir yapı.
Duygusal yapıyor evet, hassassın sen. Hassas.
Evet. Son soru için Ramazan Bey arıyor. Buyurun Ramazan Bey.
Hayırlı Ramazanlar hocam.
Sağ olun Ramazan Bey. Buyurun.
Hocam şimdi bir soru vardı, bilemedim ben. Yani çok basit bir soru belki ama bu Ramazan ayının adı nereden geliyor? Hani bir zamanlar Ramazan diye mübarek bir zat vardı da oradan mı geliyor acaba? Hocam Ramazan diyorum, adı nereden geliyor?
Ya anladım soruyu, tekrar sormana gerek yok. Düşünüyorum. Yani düşünüyorum derken sizin anlayabileceğiniz şekilde nasıl anlatabilirim onu düşünüyorum. Aslında cevap gayet basit. Ama bilmeyenler için bayağı bir karışıktır. Şimdi küçük dayımın adı da Ramazan benim. Yani konuya aşinayım ben.
Evet hocam haklısınız. Bizim seviyemiz sizi zorluyor baya.
Ne demek istedi? Şimdi şöyle yapalım. Şimdi bu programın son sorusu ya. Ama cevabı uzun. Bunu yarın ilk soru olarak cevaplayalım. Yoksa yarıda keserler yayını. Cevabın da yarısı öylece kalır. Yani ya öyle.
Hocam Allah razı olsun.
Cümlemizden, cümlemizden, cümlemizden.
Yücel yaşında.
Teravihde anlatacağım. Hocam zorla namaz kıldırıyorsun ya. Neyse. Yarın da kılacağız teravih.
Niye hocam?
Teravih diyorum, teravih, teravih. Ramazan'ın ilk günlerinde camiler dolup taşardı. Nerede şimdi o insanlar? He? Nerede? Tabii. Bütün Ramazan boyunca 20 gün ağır geldi değil mi alnını secdeye koymak?
30 gün değil mi hocam Ramazan?
Ya niyet önemli, niyet. Sanki 20 gün olsa geleceksin her gün camiye.
Cenap bak sinir etme beni.
Hocam Cenap değil, Mecnun.
Ya şaşırttın işte. Ya her gün şaşırtıyorsun sen beni ha. Bak gerçekten çekeceğim senin kulağını ya. Bak o sucuk meselesini daha unutmadım ha. Onun acısı duruyor burada. Ayıptır ya. Yanlış telefonlar bağlarsın. Yanlış görüşmeler yaptırırsın. Kaydetmezsin numaraları.
Hocam yayındayız.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Al işte al. Ya bitmemiş miydi program? Kesmedi miydik? Evet. Buyurun. Sorunuzu alayım.
Yok hocam, şaka yaptım ben ya.
Ben şimdi senin bacaklarını kırmaz mıyım ya? Ha? Senin elinden kim alır acaba?
Otur şöyle. Otur.
Oğlum yaşında komiserim. Yeniden başlamak için bir şansa ihtiyacı var sadece.
Hakkındaki şikayetleri biliyorsun değil mi?
Ben konuşurum bizimkilerle. Çocuğun aldıkları borcudur. Onun borcu da benim borcum. Öder.
Bakkalda çalıştıracağım diyorsun. Bu çocuk sabıkalı hırsız. Güvenebilecek misin?
Tabii ki komiserim. Onun sırtında daha büyük yük var. Bir daha yapamaz. Kendine güvenen insanlar var. Bahanesi yok artık. Yeniden başlayacak. Allah yeniden başlayanların yardımcısıdır.
Bakkal mı sandın sen burayı abi? Ne yapayım ben bunları?
Ya Allah'ım ya Rabbim, ıslat kuşlara ver, üstüne yumurta kır, çılbır yap, ne bileyim ben ya. Alıyor mu almıyor mu bana onu söyle.
Abi alayım da bunlar sabaha bayatlar. Nereye satacağız bunları?
Ya arka mahalledeki lokanta yok mu?
Hangi lokanta?
Ya bu cızbızcının yan tarafındaki lokantayı diyorum.
Ha, bu Cezmi'nin lokantayı diyorsun bak. İyi akıl ettin, oraya satarız bunları. Aferin lan.
Aynen öyle işte ortağım, ben de onu diyorum. Adam zaten ısıtıp ısıtıp müşterinin önüne koyuyor ekmekleri ya. Ortaklıkta bir numarayız.
De üzerimde hiç nakit yok.
Yapma ya. Hiç mi yok?
Hiç yok.
15-16 lira yok mu ya?
Vallahi yok.
10?
2 lira vereyim.
2 lira mı diyorsun? İyi madem ver bakayım. Çabuk çabuk birileri geliyor. Çabuk çabuk. Hadi kaçtım hop.